Günaydın.
Ben fena adayım. Çok güzel yönettiğimi düşünüyorum.
Aa, biri ölmüş. Ha, <laughs> pardon, biri oyun başlamadan öldü.
Ha, öldü.
Abi ben dayıya verdim bu el. Bakalım neler yapacak.
Ben Batuhan abi diyorum, başka bir şey.
Abi ben oy vermiyorum.
Yapamıyor ya.
Teşekkür ederim.
Kalbimden Batuhan abi diyor.
Dayıya asalım.
Teşekkürler.
Ondan sonradan ölüyor. O yüzden vermeyin
Bana vermeyen gaydir.
Dayıya bastım.
Bana vermeyen gaydir.
Ne anlatıyorsun dayı ya?
Ulan. Ulan sen... Ulan senin <laughs> alacağım ben yavşak.
Asıl sen bundan sonra olacakları bekle. Madem elini ateşe soktun, yanmasına da katlanacaksın.
Verenler gay bu arada.
İyi geceler.
Ağlayın.
İyi mi geceler falan? Değil mi? Bir şey diyeceğim, mikrofonum kapalı değil mi? Ne yapacağım ben şimdi? Rolünü gizler. Abi hedefteki oyuncu kim ki? Ben nereden bileyim hedefteki oyuncu kim olacak? Dayıya gidelim. Aa yok, öldürmeyelim ya. Yazıktır. Gariban dayı. <laughs> Gariban dayı ya. Ağzına tüküreyim. Solda chat yok mu? Var. İyi, evet.
Hayır, Damla gitti.
Damla nereye gitti?
Yapma onu, yapma.
Onu yapma ya.
Onu niye yapıyorsun?
Tamam.
Boşa gitti.
İnanamıyorum. Ya soldaki chat'i unuttum ben.
Sen de mi onu yaptın?
Evet.
Tamam, double'ımız var. Dayı güvence dedi mi?
Evet.
Tamam.
Batu abi katil, açık ve net.
Lan ben ne yaptım şimdi?
Vereceğim zaten, benim rolümü gördü Semih. Batu, Aşko.
Efendim.
Ne haber?
İyi, sana ne haber? Niye benden başlıyorsun onu anlamadım.
Yok, konuşurken başlamazsan sen. Şey karşımdasın ya tam, o yüzden senden başlamak istedim ya bu sefer.
Teşekkür ederim.
Bıçakları bilemiştin ama evden çıkamadın sanırım.
Ne alaka oğlum, ben doktorum lan. Ben seni korumaya geliyordum ama sen bilirsin yani.
Aynen ondan.
Bak rolümü de açıkça belli ettim senin için yani ama sen hayırdır ya.
Büyücü abimiz çok eğlenecek şu an.
Batuhan ilk elden rolünü ifşa edecek. Arkadaşlar inanır mısınız buna?
Yani abi senin için risk alıyorum. Burada rolümü açıklıyorum. Bana direkt suçlayıcı bir şekilde geliyorsun. Ayıp oldu bu yaptın. Doktorum anasını satayım. Bundan sonraki sana geleceğim. Tamam mı?
Yere düşsen, kıçıma tekme vurursun. Ağzıma da pamuk tıkarsın. Her neyse bir şey tıkarsın. Susturursun. Kapa çeneni o yüzden.
Abi Allah Allah.
O zaman Batuhan abi doktorsa dayı, ben bir de Samet abi dördümüz okeysek geriye kalan
Hayır okey değilsiniz abi. Nereden okeysiniz siz? İspiyonladınız mı? Tek kill var.
Ekibi ben de tanıyamıyorum şu an. Enteresan.
Ama Batu'nun doktor olduğundan emin değiliz. Sadece o söyledi.
evet, Zaten. Ben polisim. İlkel Batu'nun eline gitti.
Şerefsiz.
Evden çıkmaya çalıştı, çıkamadı. Bu bir. Hani
şerefsiz bak gelmiş beni tutmuş ya.
Çıktı, alamadı.
Hani tek kill çıktı. Diğer türlü de Samet ve Temir de hani rol kullandılar.
La kill.
Yine tek kill çıktı. Hani siz üçünüz claimlenmiyorsunuz aslında.
Vallahi Emir'le ben net claimliyiz.
Haricinde bir de şunu unutuyorsunuz.
Sana geldik yoksa kill alamıyoruz zaten.
Bir tane mavi var. Maviyi geçen el de unuttunuz. Ondan önceki el de unuttunuz. Yani maviyi unutmayın. Her neyse.
Batu abi seri katil o yüzden.
Abi vuracağım tekmeyi şimdi ağzına Samet.
Şaka yaptım.
Batu seri katil olamaz.
Seri katil
Hayır, hırsız.
Olamaz.
Allah Allah.
olamaz.
Ben ne alaka?
Seri katil olamaz.
Seri katil de olamaz, hırsız da olamaz.
Çünkü seri katil olsa sana yakalanmaz.
Evet.
Hayır, normal genel maviden bahsediyordum ben. Şey,
Tövbe tövbe. Şimdi keseceğim hepsinin götünü ayrı ayrı. Bak delirtiyorlar beni burada.
Evet. Batu kesin katil bu arada.
Ayva yedik bu akşam var ya.
Büyük ihtimal. Bire gelecek.
Oğlum neyi lan? Dediklerini anlamadım ki ben bunları. Bunlar nece konuşuyor kardeşim? Türkçe mi konuşuyor bunlar? Ben evimden çıkmayacağım bu arada. Haberiniz olsun, ben evimden çıkmayacağım ama hayırdır? Keseceğim birilerini üçüncü elde öyle gözüküyor yani. Hayırdır? Vallahi vururum ha. Delirtmeyin beni. Doktor claimledin. E tam doktorum abi zaten. Bak doktor rolü var. Şey şurada işte bak. Çıkamadım ki.
Evet. Abi yok artık. Üç tane mi?
Adam beni şey yapmış ya.
Bilinmeyen.
Arkadaşlar seri katilimiz var.
Seri katil de olabilir, temizlikçi de olabilir. Çünkü iki eldir ki tek.
Renk olarak ben kırmızı gördüm.
<laughs> Batucuğum. Peki neydi?
Abi.
Efendim.
Temizlikçi falan mıydı?
Evet tam olarak temizlikçiydi.
<laughs> Batuhan'cığım.
Tamam, bu infoyu veren kim şimdi? Ben anlayamadım da hani bir daha bir info. Sen kim verdi? Emir mi verdi?
Ben.
Sen verdin. Ha, ispiyoncu değil misin kardeşim sen?
Burada bir dakika.
Ha, tamam.
Evet ispiyoncuyum.
Burada
Tamam, seni ispiyonladı ve senin kötü temizlikçi olduğunu düşünüyorum.
E buna inandın yani hemen sen de. Anladım dayı.
Evet, inanın.
Burada başka doktor olduğunu iddia eden var mı?
Ben
Ha, yürü git.
Kime gittiniz o zaman dün akşam?
Dün akşam sana geldim Temir. Az önce kendi rolünü falan belli ettin ya.
Batuhan sen de Temir'e gittin değil mi?
Belki sana gelebilirler diye.
Allah'ın işi.
ben Şevval'e gittim.
Yok.
Ya,
Ben Temir'i kurtarmadım. Kimse gelmemiş Temir'e galiba ondan.
tamam, sıktılar. İkisi de sıktı. Aa.
Bana kim geldi?
Sana doktor gelmiş, doğru mu?
Hayır.
Sana polis geldi değil mi?
Evet.
Ya Batuhan abi
Tamam, o polis bendim.
<laughs> Ya abi destek çıksana ya.
Tamam, Batuhan her şeyi sıktı. Batuhan asın ya Allah Batuhan ya böyle kötü olamaz mı?
Ha destek çıksana abi.
Batuhan abi.
Temir de kötü olabilir.
Deli rolü yap. Deli rolü nasıl yapacağım? Şey mi? Bildiğimiz deli rolü mü?
Bilemedim yani o yüzden. Şu an ortalık 56 ama Batuhan garanti gibi gözüküyor.
Arkadaşlar deliyim galiba falan. Ya abi.
Batuhan garanti ben söylüyorum.
Batuhan kim ya?
Batuhan abi yasak istersen. Batuhan abi.
Ve Grey Wolf.
Ha Begrevov tamam. Ben deli olabilir miyim peki?
Ne oy verdiniz ya?
Olamazsın.
Neden?
Neden mi?
Ne neden?
Abi soruyorum, anlatsana, neden deli olamam?
Olabilirsin.
Tamam, deli olabilir miyim? Onu sormaya çalışıyorum.
Deli olabilirsin ama sabahtan verdiğin infolar ve attığın boklardan.
Yani seni korumak suçsa
Seni sevmek ölümse koyan götüne gülümse.
neyse yani dayı, öyle olsun.
Abi beni koruyamazsın sen.
Arkadaşlar buna zaman kazanma taktiği diyoruz.
Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Ve şimdi kimin götünü keseceğim? Aa, acaba kimin? Acaba? Herife bak lan, beni isfikledi.
Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma be.
Zaman kazanma taktiği kardeşim, siz de bizi iyi şey bellediniz ha. Hayırdır? Keseyim mi? Kesmeyeceğim. Mi keseceğim? Onu keseceğim. Tabii. Öyle. Bak. Yine geldi. Şerefsizi görüyor musun? Şerefsiz. Abi bana niye oynuyorsun sen? Neden yani? Abi of. Şevval'i korumaya gelecektim bu sefer belki yani. Ya abi oyun bozancılık yapıyorsun ha dayı. Adam bana fokuslandı anasını satayım ya. Yayıncı fokus tabii abi.
Abi doktor kimse taşınlarını ya.
Arkadaşlar, günaydın.
Şimdi güzel kardeşim, ben söz alabilir miyim?
Tabii buyur.
Allah'ını seversen beni temizlikçi olmakla suçluyorsunuz ama burada Şevval öldü. Ben nasıl şu an şey oluyorum? Bir de beni çıkarken tutuyorsun. Ayıp günah ya. Seni korumaya geliyorum. Sen var ya çok şerefsiz biri oldun yani. Hem beni katillikle suçluyorsun.
Arkadaşlar.
Ayıp yani.
Şunu da unutuyorsunuz arkadaşlar. Bir tane mavi var. Survivor'sa açıklasın. Survivor değilse Batu yine şüpheli. Yani Batu'nun şüphesi azalmayacak burada. Çünkü ilk başta verdiği infolar çok çelişkili ve çok yanlış.
Yine ben suçlu çıktım arkadaş ya.
Ama işte deli olduğu için de yanlış oluyor olabilir, öyle düşünebiliriz.
Abi deli olsa böyle bir yanlışlık olamaz.
Abi katil niye öldü? Ben onun derdindeyim.
Ama yani
Bu işte terslik var.
Bana da Gace'le Berat gibi geliyor ama.
Çünkü çok özledim. Batu katil olduğunda ya hiç konuşamıyor bir şey, kendini savunamıyor ya da çok konuşuyor. Şu an kendini savunma çabası. Neyse bir şey demeyeceğim. Yani şöyle bir sıkıntımız var. Temir ve şeyin ispiyoncu olması bizim için büyük bir sıkıntı. Hani ne gözcümüz var ne izcimiz var. Bir tane doktorumuz var, bir tane polisimiz var. Onun haricinde olabilecek bir rolümüz yok.
Temir zaten ispiyon şey ya, kesin olarak emin değilim ama safe gibi gözüküyor. Dayı zaten polis.
Var büyücü de var.
Tuttum diyor.
Sıkıntı yok.
Batuhan abi zaten çıkamadı. 2 kill çıktı ve temizlikçi tekrar iş yaptı. Sadece ikiniz kaldınız diye düşünüyorum o yüzden.
Peki ya şöyle bir şey de olabilir. Batuhan abi ya mavi ise o da var şimdi. Batuhan abi tuttuğuna göre
Beyin bedava.
Batuhan maviyse ben Batuhan'ı tutamam.
Nasıl tutamaz? Aa,
Abi seri katil vs'sa tutamam. Bir tek bombacıysa tutabilirim.
Aa, yani bombacı da olabilir.
Hiç karıştırma orayı bence kafanı.
Abi bir dakika dur dur.
Abi Birisine bak 20 saniyemiz var. Birisine Asmamız lazım.
Bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi bombacı nereden çıktı? Ben doktor olduğumu söylüyorum. Beni ikidir tutuyorsun. İnsanların kesilmesine zaten engel oluyorsun.
Bir saniye.
Evvele gittim diyorsun, gidememişsin ya. Ne konuşuyorsun Allah için?
5 saniye.
Abi var ya.
Verin, hızlı hızlı hızlı.
Ayıp ayıp.
Ya gerçekten.
Aa, çok iyi bu. Çok zevk alıyorum şu anda. Sıra kimde? Ama bu dayı gelecek yine tutacak beni ya. Harbiden tutacak yine ama çok ayıp ya. Neden bu kadar üzerime oynuyor bu? Mi kessek yine dayı? Abi yine tutacak galiba ya. Sürekli bana gelirse ben şüphelenirim artık yani. İspikçiyi mi şey yapsak, dayıyı mı vursak ya? Bir vuralım. Gelmedi.
Abo.
Aa. Aa. Şimdi Berat demişti ki ispiyonladığı zaman Batuhan abi kırmızı Temizlikçi olarak görmüştü.
Evet.
Onu söyleyeceğim. Doktor yalanım vardı. Onu da söyleyeceğim. Ben Batuhan abi diyorum.
Bence de Batuhan abi.
Ben şöyle bir şey ifade etmek istiyorum. Evet. Ben açıkçası bu sefer Evet, gittiğim kişi yani burada Emir oldu.
Anladın mı?
Sen niye şimdi burada şey yapıyorsun anlamıyorum yani.
Anladın mı?
Hani bana sürekli bir bombacı mısın, temizlikçi misin, seri katil misin? Hep böyle benzetmeler yapıyorsunuz.
Anladın mı?
Benim asıl rolümü şey yapıyorsunuz. Ayıp değil mi abicim? Emir söylesene abi.
Bence Batuhan'ı yollayalım. Bir dahaki seferde Emir'i, çünkü 2 ispiyoncu, 3 tane ispiyoncu olmuyor bildiğim kadarıyla.
Peki
Emir ya deli o zaman ya da kötü ispiyoncu.
Rolüne dair bir ipucu vermek ister misin o zaman? Hani sen böyle ortaya attın bize ama.
Hocam ben ispiyoncuyum, yeşilim, onu söyleyeyim.
Ben vereyim, ben tuzakçıyım. İlk Santi'nin evine koymuştum tuzağı da.
Ben çıktım ama bu nasıl oldu?
Tuzak zaten sana değil, sana geleni engelliyor.
Enteresan.
Ha, okey, pardon.
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana.
Tabii abi. Ana dilim gibi konuşuyorum.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin?
Kredi çeker gene söylerim.
Evet.
Batuhan abi.
Batuhan abi ya.
Abi Allah Allah. Bunlar niye astı beni şimdi? Abi asmayın beni ya.
Arkadaş.
Okey.
Doğruymuş.
Ya abi yürü git ya. Of. Kim o seri katil var?
Batu sen bir malsın.
Akşam şimdi başlıyor.
Ah, seri katil var.
Seni çok seviyorum.
Ah, hadi bakayım.
MUAH.
Demedim mi ben? Bak sinsili oynadı. Bak. Yedin kapağı şimdi, hadi bakayım. Cumhur'cum sen burada mıydın ya? <laughs> Şöyle. Şaka şaka yapmıştım ya. <laughs> Zümra'cığım sen görme bunları. Şöyle sansürleyelim burayı arkadaşlar. Su içiyorum hemen.
We did it.
Ben elimden geleni yaptım arkadaşlar. Burada asıl katilin Yeis olduğunu gördük. Bundan sonraki bayrağımı diğer arkadaşlarıma devrediyorum. Yeis benim dostum değil, düşmanım. Bak adamlara suçlattırdı beni. Şimdi hepsini kesecek. Hadi bakayım. Yine biz kazandık kardeşim. Yeis yakışmadı yani. Ya bak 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 bak, görüyor musun?
Güzel oyundu.
Güzel oyundu bak.
Doktor.
Batu bir mal.
Mavi sen, mavi sendin değil mi?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Batu bir yemin ederim Batu mal.
Mavi sendin değil mi? Mavi sendin değil mi?
Mal Batu. Mal Batu.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ben
Arkadaşlar bu oyunda benim üzerime gelen 3 tane insan var. 3 tane.
Talha
Biri Yeis, biri Batu, bir de dayı.
teşekkür ederim her şey için.
İnanamıyorum ya.
Ben de sana. Ben Yeis'e özellikle teşekkür ediyorum. Gerçekten harika bir plan yaptık seninle birlikte ve muhteşem bir şekilde kazandık.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Teşekkür ederim Yeis.
Hayır bir dakika.
Ya ne
Seviliyorsun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yayında böyle demiyordun sen. Bundan sonra Yeis benim dostum değil,
Ay.
Ayşem gel.
düşmanımdır. Nokta.
Bilemezsin.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten hakkımı helal etmiyorum. Ben size inanamıyorum ya. Yeis bir bana diyor ki açık açık seni öldüreceğim. Gece görüşürüz diyor. Hiç üzerine gitmiyorsunuz kilimin.
Bir tane de